Evet arkadaşlarım, on üçüncü soruda şekilde kaç tane dikdörtgen olduğunu soruyor. Dikdörtgen sormasıyla bir paralel kenar sorması arasında çözüm olarak bir fark yok. Buradaki olayımız şu. Biz bir dikdörtgeni ya da bir paralel kenar çizmek istersek neye ihtiyacımız var? İki tane dikey doğruya ve iki tane de yatay doğruya ihtiyacımız var. O zaman biz bunu şöyle bir seçim yapacağız. Yani kombinasyon yapacağız. Dikine doğrudan iki tane seçeceğiz. O zaman kaç tane dikine doğru olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dikine doğrudan ikisini seçiyorum. Yine yataya bakıyorum gençler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine yatayda da altı doğrum var. Onun yine ikisini seçiyorum. Böylelikle bu arada kalanlar paralel kenar isteseydi paralel kenar sayısı, dikdörtgen istediği için dikdörtgen sayısını temsil edecek. on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş olarak hesaplanabiliyor.